Işıkçım.
Ya yemeyeceğim, istemiyorum. Babam gelsin alsın beni.
Ama Işıkçım olmaz ki böyle. Aç karnına uykun gelmez hayatım.
Ben babamı istiyorum. Eve gideceğim.
Işıkçım, biliyorsun burada kalman lazım.
Ya baba niye gelmiyorsun?
Kuzum. Kızım pardon. Çok özür dilerim babacığım.
Atacağım üç deyince bir, iki, üç.
Işık. Bak, bu bebeğin adı Çiçek. İstersen senin olsun.
Tamam öyle gelsin. Ben evime gitmek istiyorum.
Ama çok ayıp. Bak herkes sana bakıyor. Hem bak gel sen bir oyun oynayalım, ne dersin? Gel bakalım, bak bakalım burada neler varmış.
Ben kalmayacağım burada. Evime gideceğim.
Ama Işıkçım. Işık. Işık. Dur.
Bırak.
Ama Işıkçım olmaz böyle. Gece oldu artık, babana gidemezsin.
Bana ya, bırak beni.
Ah, ah elim. Ah, ah, Işık dur. Koş yukarı.
Işıkçım. Aç kapıyı canım. Bak çok tehlikeli orası.
Beni babama götürün.
Işıkçım hadi lütfen gel aç kapıyı.
Beni babama götürmezseniz ben de buradan inerim.
Işıkçım tamam. Tamam canım. Şimdi arayacağız. Baban gelip alacak seni, olur mu?
Arayın hadi.
Alo.
Serhat Bey çabuk olun. Işık kendini balkona kapattı.
Nasıl? Tamam, geliyorum hemen. Siz Zümrüt'ün yanından ayrılmayın. Benim önemli bir işim var. Halledip geleceğim. Önemli bir şey olursa arayın beni.
Tabii merak etmeyin.
Deniz nerede gördün mü?
Çıktı diye gördüm ama bize bir şey demedi.
Bak canım aradım babanı. Gelip şimdi seni alacak. Hadi gel canım lütfen.
Bana ne, önce o gelsin, ben sonra ineceğim. Beni babama götürün.
Neredesin be Deniz sen? Neredesin ya?
Aç kapıyı canım. Bak çok tehlikeli orası. Hadi Işık gel lütfen kapıyı aç canım. Işıkçım hadi lütfen gel aç kapıyı. Tamam canım.
Işık!
Serhat. Babam geliyormuş, yoldaymış.
Bekle beni orada. Bekle, ben geliyorum.
Alo. Ne? Ne zaman? Tamam hemen hemen geliyorum.
Işık! Işık! Işık dur sarkma! Işık! Işık!
Baba.
Işık! Işık sarkma! Işık! Işık buraya bak!
Işık.
Işık.
Baba.
Babam dikkat et, sarkma. Açsana kardeşim.
Nereye geliyorsun kardeşim? Leş gibi içmişsin zaten.
Oğlum saçma saçma konuşma, çocuk aşağı düşecek, sarkmış. Açsana kapıyı.
Çekil git kardeşim. Bir de sen olay çıkartma.
Lan oğlum bak başına yıkarım senin burayı. Aç diyorum kapıyı.
Çekil be pis sarhoş. Çocuğun babası yukarıda zaten. Sen kim oluyorsun?
Onun babası benim. Işık. Işık kızım dikkat et. Sarkma kuzum. Sarkma aşağı.
Işık dur, sarkma! Işık! Işık, Işık bak ben geldim. Hadi aç kapıyı gidelim beraber.
Ben seni istemiyorum. Babam orada bak. Anne babamı bırak bana gelsin.
Babam geleceğim ben tamam. Tamam geleceğim. Geleceğim güzel kızım tamam.
Babam bana gelsin.
Işıkçığım, eğer kapıyı açarsan bu abla bize izin verdi. Beraber eve gidebileceğiz.
Babam geleceğim ben tamam. Tamam geleceğim. Geleceğim güzel kızım tamam. Buradayım ben merak etme. Sarkma sen.
O zaman sen gel bari beni. Serhat niye burada ki?
Işık, hani masalda bir tane prenses vardı ya. Hani prens geliyordu, prensesi kurtarıyordu. Hatırladın mı onu?
Rapunzel mi?
Evet. Hadi bak aç kapıyı, ben de seni kurtarayım. Hadi. Hem bak uyuyan güzel de uyandı. Onunla tanışmak ister misin?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Hadi buradan çıkalım, onunla tanışmaya götüreyim ben seni.
Işık! Işık! Aç, aç, aç şu kapıyı hemen.
Hanımefendi açamam. Çocuğun babası yukarıda zaten.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Ulan bu çocuğa bir şey olsun var ya. İlk sana soracağım bunun hesabını.
Kes sesini be, kes. Işık! Işık dikkat et, düşeceksin.
Babacığım sarkma. Sarkma kuşum gir içeri hadi.
Bak istersen buradan çıkınca onunla da tanışmaya götüreyim seni, olmaz mı?
Ama babam da gelecek değil mi?
Maalesef Işıkçığım. Baban gelemeyecek bizimle.
O zaman ben de gelmem. Babam gelip alsın beni. Baba gel al beni.
Bak baba diyor kurban oldum. Aç o benim kızım.
Ya sussana, çocuğun dikkatini çekiyorsun, düşecek. Işık, Işık gir içeri bak, Serhat abinin yanına git.
Babacığım. Sen git Serhat abine. Sen git o getirecek seni bana hadi.
Işık. Işık bak peki o zaman şöyle yapalım mı? Şimdi sen kapıyı aç. Buradan beraber çıkalım. Sonra sen babana sarıl. Sonra beraber uyuyan güzelin yanına gidelim.
Ama babam olmasa da sen yanımda olacaksın değil mi?
Tabii canım, ben seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. Hiçbir zaman.
Hadi.
Hepsini hesabını soracağım size. Kafam açtı lan benim.
Allah'ım çok korktum. Çok korktum. Bak. Bak bir daha balkona çıkmak yok. Kendini buraya kilitlemek yok, tamam mı?
Bir şey demeyecek misiniz? Kızımı ne zaman alabileceğim?
Cihan Bey, Işık'ı kanunlar nezdinde alabilmeniz söz konusu değil. Şu an kendisi bizim kurumumuzun gözetimi altında.
Ama bizimle gelebilir, öyle değil mi?
Ay, ay kusura bakmayın. Destur demeden geldim müdür hanım, kusura bakmayın. Oy, benim küçük torunumu çok merak ettim, ondan geldim.
Babaanne senin ne işin var burada ya?
Oğlum ben fırladım geldim işte, ne yapayım?
Işık'ı konuşuyorduk.
Normalde mahkeme kararı olmadan Işık'ı size verebilmem söz konusu değil.
Ya yapmayın ne olur, çocuğun halini gördünüz. Bir gün bile kalamaz ki o burada.
Sen nereden biliyorsun ki bir gün kalıp kalamayacağını? Sen ne kadar tanıyorsun ki Işık'ı ya?
Işık'ın babası benim. Benim çocuğum o.
<laughs> Doğru. Babası sensin, Şam babası.
Bak ağzını topla, benim sabrımı zorlama burada.
İyi tamam diyelim Işık'ın babası sensin. Peki. O zaman bana şunun cevabını ver. Işık'ın en sevdiği kekin adı ne? Zor bir yerden mi geldi? Tamam. Daha basit bir yerden sorayım. Işık en fazla neye güler mesela? Bak.
Benim bunları bilme hakkımı siz aldınız elimden. Ben yıllarca çocuğumdan ayrı yaşadım sizin yüzünüzden. Ben Işık'ı bugün evime götürmek istiyorum.
Sizler nasıl insanlarsınız be? O çocuğu ben büyüttüm ben. Hastayken ben baktım. İlk dişi çıktığında ben yanındaydım. İlk kelimesini ben duydum. Şimdi oyuncak alır gibi geçmişsiniz karşıma, kızım benden götüreceğinizi söylüyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyor Işık, izin vermeyeceğim.
Işık'a dokunamayacaksın sen.
Sen mi engel olacaksın? Oğlum duymadın mı? Kız beni istiyor zaten. Görmedin mi?
Cihan Bey, bu tavrınızın Işık'a yararından çok zararı dokunur.
Benim kızıma neyin iyi gelip neyin iyi gelmeyeceğini siz mi bileceksiniz ya? Ha?
Lütfen bu odadan hemen ayrılın. Işık gelince sizi görürse her şeyi başa sararız. Demin ne atlattığımızı gördünüz. Tekrarlanmasını mı istersiniz?
Işık'ın nüfus cüzdanında baba adı olarak ne yazıyor hanımefendi?
Bakın siz Işık'ın peşini bıraksanız iyi olur. Çünkü o çok yakında gerçek anne ve babasıyla yaşayacak ve çok mutlu bir hayatı olacak. Ve siz onu bir daha görmeyeceksiniz.
Benim kızımı benden değil mahkeme, dünya bir araya gelse alamaz. Bunu da siz iyice kafanıza sokun.
Cihan Bey lütfen daha fazla olay çıkarmayın.
O soyadına güvenip de Işık'ı benden koparacağını düşünüyorsan boşuna heveslenme. Savaşsa savaş. Ben kızımı hiç kimseye vermem. Duydunuz mu beni? Kızımı size vermeyeceğim.
Siz de öyle. Aileyle özel olarak görüşmek istiyorum.
Bulmuşlar kendilerine bir soyadı. Adam mısınız lan siz? Ne güzel memleket.
Oğlum! Oğlum dur. Tut beni. Dur bekle beni. Bir şey söyleyeceğim. Allah senden razı olsun. Evladımıza gözün gibi bakmışsın. Öz kızın gibi babalık etmişsin ona.
Hanımefendi, Işık zaten benim kızım.
Onun tersini kimse söylemiyor ki. Ben senin babalığını odada gördüm. Seni yavrundan kimse ayıramayacak.
Siz hayırdır ya? Niye bana bunları söylüyorsunuz?
Benim torunumun hayatı her şeyden önemli. O yüzden yani sulh olmak varken niye çekişelim oğlum? Serhat onun babasıysa sen de onun babasısın. Unutma.
Bu süreç belki de sandığımızdan zor ilerleyecek. Sizlerin daha da dirayetli davranması gerekir. Işık'la doğru iletişim kurabilmek için en çok ihtiyacınız olan şey sabır.
Tabii merak etmeyin. Elimizden gelenin daha da fazlasını yaparız. Değil mi hayatım?
Evde de oldukça huzurlu bir ortam sağlamanız gerekiyor. Işık'ın ruh sağlığının bozulmaması için her türlü gerginlikten, tartışmadan kaçınmanız lazım.
Hiç şüpheniz olmasın o konuda.
Dediğim gibi normalde mahkeme kararı olmadan Işık'ı size vermem yasal değil. Ama bu konuda inisiyatif kullanacağım. Lütfen siz de bu durumda bana elinizden gelen yardımı yapın.
Işıkçım. <laughs> Canım.
Hadi hemen beni uyuyan güzelin yanına götür.
Ama burada ben de varım. Hem o uyumuştur. Biz seninle oyun oynarız, ne dersin?
Ben seni istemiyorum. Ben uyuyan güzeli istiyorum. O senden daha güzel.
Işıkçığım, çok ayıp ama bu. Bak ne kadar üzdün Deniz ablayı. İstersen bak, özür dile. Hem uyuyan güzeli böyle söylediğini anlatırsak çok üzülür.
Özür dilerim.
Işıkçım, süt ister misin? Tablet vereyim mi sana? Hem içinde oyunlar da var.
Ben daha tablet için çok küçüğüm.
Haklısın. Ama bir şey istersen söyle bana, olur mu?
İstemem.
Kızlar kahvaltıya gelmiyor musunuz?
Işık aç değilmiş.
Kahvaltı ışığa gelsin o zaman. Hı? Bana yardım eder misin Deniz?
Tabii. Bu Cihan mıdır nedir? Böyle ikide bir kapıya mı gelecek? Uzaklaştırma kararı aldıramaz mıyız?
Ben Ömer abiyle konuştum ama bizim önce velayet almamız lazım zaten. Dön abla, sen bize iki tane güzel kahvaltı hazırlasana, böyle yumurta olsun, tereyağı, bal falan olsun.
Aa, yok sağ ol. Ben yedim bir şeyler, aç değilim.
Zümrüt kastettim ben. Dön abla, Zümrüt biliyorsun göz yumurta seviyor. Sen sahanda yaparsın, ışık içinde...
Işık nasıl sever ki?
Sen ne kadar tanıyorsun ki Işık'ı ya? O çocuğu ben büyüttüm ben. Oğlum duymadın mı? Kız beni istiyor zaten.
Deniz, bak kızımız hakkında tek bir şey bilmiyoruz. Sen geri dönülmesi imkansız olan bir zaman çaldın bizden. Çocuğumuzun bebekliğini bilmiyoruz.
Çocuklar aslında genelde karışmış sever. Yani isterseniz öyle yapabiliriz. İçine de kaşar da koyarız.
Ha, olur, hadi öyle deneyelim. Işık. Bak biz senin ne sevdiğini bilmiyoruz ama her şeyden biraz biraz koyduk.
İyi.
Ben yedireyim mi? İster misin?
Ben bebek değilim.
Gitmeyin üstüne. Çocuktur, unutur zamanla.
Işık, ben uyuyan güzelin kahvaltısına götüreceğim şimdi. İstersen gel hep beraber yiyelim.
Selam söyle, ben sonra gelirim.
Peki. Deniz, sen nereye gidiyorsun?
Daraldım. Bir nefes alayım dedim. Hem çay da içerim.
Çayını iste getirirler odana. Çocuk dün neler yaşadı görmedin mi sen? Yalnız bırakmayalım şimdi böyle.
Haklısın, düşünemedim, pardon. Tamam, sen merak etme. Buradayım ben. Kızımızın başındayım. Sen karınla baş başa kahvaltı et. Biz bir çay bile içmeyelim. Oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.